Merhaba arkadaşlar. Bu akşam sizlerle sürdürülebilir sağlık başlığı altında birkaç önemli noktayı paylaşmak istedim. Çoğu zaten bildiğimiz konular, üzerinden geçelim isterseniz. Yaşamlar uzuyor, hepimiz biliyoruz ve uzayan ömürler içinde sağlıklı kalabilmek, sağlığı sürdürebilmek çok daha önemli hale gelmiş vaziyette. Bu anlamda sürdürülebilir sağlık için ilk adım tabii ki vücuda aldığımız zararlıları mümkün olduğu kadar bertaraf edebilmek. Bunlar neler? Bunlar yediklerimizle, içtiklerimizle, kullandıklarımızla vücudumuza aldığımız zararlar aslında. Yediklerimizde hepimiz biliyoruz un, şeker, GDO'lu gıdalar, paketlenmiş gıdalar, fast food yiyecekler vesaire. İçtiğimiz derken özellikle suyumuzda her geçen gün artan kirlilikler var. 140'tan fazla kirleten mevcut suyumuzda. Bunun yanında en önemlisi de klor ve radon gazının tehlikeleri içinde bulunan, ayrıca tabii ki mikropları saymıyoruz. Bunun dışında sebze ve meyvelerden aldığımız sebzeler ve meyvelere yetiştirilirken verilen hormonlar, böcek ilacı nedeniyle aldığımız zararlar söz konusu. Kullandığımız tıbbi ilaçlar ciddi bir tehlike. Özellikle antibiyotikler. Bir haftalık antibiyotik kullanımında bağırsak florasının, yani bağırsaktaki mikrobiyotanın sağlığı 3 ay ile 3 yıl arasında bozulabiliyor. Yani 3 ay ile 3 yıl arasında ancak tamir edilebiliyor. Bir haftalık bir antibiyotik kullanımı. Bu anlamda hakikaten çok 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 gerekmedikçe kullanmamakta fayda var. Zaten son zamanlarda bazı doktorlarımız antibiyotik yanında prebiyotikler, probiyotikler ve vitaminler vermeye başladılar çok şükür. Bundan başka kullandığımız kimyasallar var. Bunlar neler? İşte ev bakım ürünlerimiz, kişisel bakım ürünlerimiz, cilt bakım ürünlerimiz, kozmetiklerimiz. Canan Karatay biliyorsunuz fabrikalardan üretilen, yani inorganik olan ürünleri kullanmayın diyerek buradaki tehlikeye dikkat çeker hep. Ancak tabii ki sıfırlamak mümkün değil. Özellikle bir bilgi var, size ulaştırmak istedim. Bazı kozmetik markalarında vücudumuzda toksik yük yapabilecek yüzün üzerinde zararlı maddenin olduğu tespit edilmiş. Daha da ilginci, yüze sürüldüğü anda bu kozmetik, bu tehlikeli maddeler 29 saniyede kana geçebiliyor. Yani gerçekten vücudumuzu hangi tehlikelerle karşı karşıya bıraktığımızı bazen biz de fark edemiyoruz. Çünkü kullandığımız ürünlerdeki tehlikeler giderek büyüyor. Bunun dışında havadan gelen kirlilikler var.
toksik yük var. Onu çok da kontrol edemiyoruz. Ancak nasıl kontrol edebileceğimizi daha sonra söyleyeceğim. Şimdi vücudumuza farklı yollarla aldığımız bu zararları karaciğer halletmeye çalışıyor sağ olsun karaciğerimiz. Ancak toksik yük çok arttığında karaciğer de bununla baş edemiyor ve o zaman sorunlar başlıyor. O nedenle karaciğerin toksinden arınması, yani vücudun toksinlerden arınması, yani diğer bir adıyla detoks dediğimiz olay, hakikaten hayatta kalma stratejisi olarak algılanmaya başladı ve bunun bir yaşam şekline dönüştürülmesi gerektiği söyleniyor. Bu karaciğerdeki artan toksik yük, karaciğerin baş edemediği toksik yük bağırsaklara geldiğinde orada da çok ciddi sorunlar çıkıyor. Çünkü bağırsakta bulunan mikrobiyota denen çoğunluğu faydalı bakteriden oluşan ve gerçekten her geçen gün vücudumuzda, sağlığımızda ne kadar önemli yerleri olduğuyla ilgili araştırmaların arka arkaya geldiği bu mikrobiyota yapısına zarar veriyor, oradaki dengeyi bozuyor ve bağırsak iç duvarı tam geçirgen hale geliyor. Dolayısıyla bu toksik yük aslında bağırsaklardan dışarıya atılacakken atılamayıp bağırsaklardan tekrar kan yoluyla vücuda dağılıyor ve hastalıklar başlıyor. Bugün 50'den fazla fiziksel ve ruhsal hastalığın bu toksik yükün tekrar vücuda dağılması, yani bağırsak sağlığının bozulması olduğu söyleniyor. Bu hastalıklar arasında Hashimoto, tip 1 diyabet, Alzheimer, şizofreni, migren, kronik yorgunluk, fibromiyalji, çölyak, romatoid artrit, Behçet, sedef, egzama, akne, kabızlık, alerjiler, gıda alerjileri, gül hastalığı, daha pek çok şey hakikaten sayılabilir, hastalık sayılabilir. O nedenle her geçen gün bağırsak sağlığının korunması ile ilgili noktalara daha çok dikkat çekilir oldu. Ben de bağırsaklarla ilgili bir iki bilgi aktarmak istiyorum size. Evet, ikinci beyin tanımı verilmeye başlandı bağırsaklara. Ancak öyle bilgiler geliyor ki bağırsakların vücudumuzdaki rolü ikinci beyin olmaktan da öte gidiyor gibi sanki. Bir kere ceninde beyin ve bağırsak oluşurken hemen hemen aynı dönemlerde oluşuyor ve çok benzer hücrelerden oluşuyor. Dolayısıyla bağırsaklarımız da beyin gibi hissediyor, hafızası var ve kontrol daha doğrusu karar mekanizmamıza bile karışabiliyor, etki edebiliyor açıkçası. Bir Japon bilim adamı karar vermeye çalıştığında şunu dikkat ettiğini söylüyor. Diyor ki mide bağırsak sistemimin reaksiyonuna bakıyorum. Onun hareketliliğine bakıyorum. Oradaki hani derdik ya kelebekler uçuşuyor <laughs> içimde diye, o duyguya bakıyorum diyor. Hakikaten söylediğimiz bu kelebekler uçuşuyor ifadesi de yerini buluyor gibi bu araştırmalarla. Yapılan bir başka çalışmalar da bebeklik döneminde bağırsakların beyinden önce devreye girdi. Ve o dönemde bağırsağın aldığı bütün bilgilerin onun hafızasına kaydolduğu ve bu bilgiler, hafızasına aldığı bilgilerin de bebeğin, yani süreç içinde kişinin yaşamında, sağlığında çok ciddi etkilere sahip olduğu tespit edilmiş vaziyette. O nedenle bebeklik anından itibaren çocuklarımızın beslenmesine, doğru beslenmesine, doğru beslenme alışkanlıkları edinmelerine dikkat etmek çok hayati bir nokta arkadaşlar. Çünkü bağırsaklara biz o mesajı ve o bilgiyi verirsek o bilgiyle hareket edecek vücudumuzda. Onun için ne olursunuz bir atıştırmalık isteyen çocuğunuz olduğunda onun ağlamasına dayanmaya çalışın ki süreç içinde bu nedenlerle onun başına gelebilecek sağlık sorunlarına dayanmak zorunda kalmayın diye bir cümle kurmak istiyorum burada. Evet. Bugün yapılan araştırmalarda yine beyne giden uyarıların, bağırsaktan beyne giden uyarıların, beyinden bağırsağa gelen uyarılardan 9 kat daha fazla olduğu söyleniyor. Yani artık şu soru sorulmaya başlandı. Bizi kim yönetiyor? Başımızdaki beyin mi, karnımızdaki beyin mi? Bir başka nokta, mikrobiyota dedik, bağırsaklarımızın da bulunan mikrobiyotadan bahsettik. Mikrobiyota aslında sindirim sistemimizde, yani mide dahil sindirim sistemimizde ağızdan itibaren bulunan neredeyse 2 kilograma yakın ancak ağırlığı kalın bağırsakta bulunan bir bakteri topluluğu. Çoğunluğu faydalı bakterilerden oluşuyor. Ve her geçen gün bu bakteri topluluğunun vücudumuzda, beynimizde yaptığı etkiler yeni yeni ortaya çıkıyor. Hakikaten mesela bir başka araştırma var.
Bütün vücudumuzda 25 bin tane gen çifti varken bu mikrobiyotada 3 milyar zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam gen çifti var. Yani orada da aynı soru sorulmaya başladı. Kim kimi yönetiyor? Bu mikrobiyotadaki bakteri topluluğu çok çok önemli arkadaşlar ve sağlığımızın sürdürülebilir olması için de bu mikrobiyotanın sağlığının korunması gerektiğinin altı çok kalın çiziliyor. Dolayısıyla diyoruz ki sürdürülebilir sağlık için önce karaciğerin toksinlerden arınması ve detoks işlemi çok önemli. Daha sonra da bağırsak mikrobiyotasının korunması için yine gerekli önlemlerin alınması çok çok önemli. Bu anlamda özellikle karaciğerin temizlenmesinde yıllardır, uzun yıllardır deve dikeni, yani diğer adıyla milk thistle denen bir botanik kullanılıyor. Bağırsaklarımız için de pre ve probiyotikleri ve bağırsak iç duvarının onarılmasına yardım eden işte magnezyum, kalsiyum, selenyum, D vitamini, omega 3 gibi vitaminlerin alınması gerekiyor. Pre ve probiyotikleri gıdaların yanında dışarıdan da almakta fayda olduğu söyleniyor artık. Ancak bu pre ve probiyotikleri dışarıdan alırken onların klinik çalışmalarının yapılmış olması, mide asitinden zarar görmemeleri, tablet şeklinde olmamaları gibi de tavsiyeler var. Sürdürülebilir sağlık için evet dedik ki önce vücudumuza giren toksinleri azaltacağız, zararları azaltacağız. Belli bir noktadan sonra da karaciğerimizi temizleyeceğiz ve bağırsak mikrobiyotamızı korumak için de prebiyotik, probiyotik ve vitaminlerimizi kullanacağız. Peki bundan sonraki adımlar ne olabilir? İkinci adım doğru beslenme alışkanlıklarına sahip olmak. Biliyorsunuz günümüzün yaşam şekliyle beraber beslenme alışkanlıklarımız da çok ciddi bir şekilde bozulmuş vaziyette. Artık bir evde tencere yemeği pek pişmiyor gibi neredeyse. Onun yerine işte fast food besleniyoruz. Çocuklarımızı fast food besliyoruz. Şeker, karbonhidrat, et ağırlıklı bir beslenmemiz var. Atıştırmalıklarla hem kendimizin hem çocuklarımızın ömründen ömür götürüyoruz açıkçası. Ancak bunları da farkında olmadan artık bir alışkanlık halinde yapa gelmeye başladık. Çünkü çoğunluk yapınca biz de yapıyoruz. Ancak her zaman çoğunluğun yaptığı doğru anlamına gelmiyor. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. Eskiden akşam yemek masasında aileler buluşurdu. Şimdi onun tersine işte tepsisine kendi yemeğini alan, genellikle de çok faydalı olmayan yemeğini alıp köşesine çekilen aile bireylerinden oluşan bir tablo çıktı ortaya. Onun için tekrar bu eski düzenlere dönme zamanı fazlasıyla gelmiş vaziyette eğer sürdürülebilir sağlık istiyorsak arkadaşlar. Üçüncü adım yediklerimizle alamadığımız vitamin minerallerle vücudumuzu takviye edebilmek. Bir güzel örnek var. Dedemin yediği bir elma yerine oradaki besin değerini alabilmem için bugün benim en az 25 elma yemem gerekiyor arkadaşlar. Yani artık yediklerimizde gerçekten besin değeri yok denecek kadar az bir duruma geldi. Ancak vücudumuzun da dışarıdan alınacak besinlere ihtiyacı var, vitamin minerallere ihtiyacı var. O nedenle bunları mutlaka doğru bir besin desteğiyle yerine koymak lazım. Buradaki ifadede doğru besin desteği, onun için dikkatli seçimler yaparak destek ürünlerini kullanmakta fayda var. Dördüncü adımda fiziksel aktivite ve bol su içmek var. Yine günümüzün yaşam tarzı bizi iyice tembelleştirdi. Bir adım mesafeye araçla gidiyoruz. İşte bir kat yukarıya merdivenle çıkıyoruz. Merdiven yerine asansörle çıkıyoruz. Akşam günün yorgunluğu mazereti adı altında televizyonun karşısına oturuyoruz. Saatlerce hareketsiz kalıyoruz. Maalesef çocuklarımız bile artık sokakta değil tablette oyun oynuyorlar. Gerçek yaşamın getirdiği problemler olabilir. Ancak bunların üstesinden gelebilmek de mümkün. Eğer kendimizin ve çocuklarımızın sürdürülebilir sağlığa sahip olmasını istiyorsak bu konuda çözümler üreteceğiz arkadaşlar. Tabii ki bol su ancak doğru su içmek de yine sürdürülebilir sağlığın en önemli şıklarından biri bana göre. Bir başkası beşinci olarak söyleyebileceğim düzenli ve kaliteli uyku uyumak. Böylece bedenimizi, zihnimizi, ruhumuzu dinletebilmek, dinlendirebilmek. Ancak buna da pek imkan tanımıyoruz bedenimiz için, ruhumuz için, zihnimiz için. Çünkü son ana kadar elimizde telefonlar, sosyal medyadayız ve en son uykuya giderken o sosyal medya mesajıyla beynimiz dolu vaziyette uykuya dalıyoruz. Sabah kalkar kalkmaz da yine elimize telefonumuzu alıyoruz ve aynı tempoda güne başlıyoruz. Dolayısıyla ne zihnimiz, ne bedenimiz, ne ruhumuz dinlenemeden güne başlamış oluyoruz. Onun için biraz daha belki kendi dinginliğimize de dikkat etmek, kendimize dikkat etmek noktasına gelmeliyiz. Aslında şöyle bir gerçeklik var. Gerçekten bir telefonumuza önem verdiğimiz kadar, ne bileyim bir arabamıza önem verdiğimiz kadar kendimize önem vermediğimiz aslında ortada arkadaşlar. Belki de artık bazı alışkanlıkların değişmesinde fayda var. Evet, şimdi gelelim bizler sürdürülebilir sağlık için neler yapıyoruz? Ben bugün bu konuyu niçin sizlerle paylaştım?
Bizler sürdürülebilir sağlık için arkadaşlar öncelikle vücudumuzdaki toksik yükten arınmak ve bağırsak mikrobiyotamızdaki dengeyi oluşturabilmek adına body cleansing denen ve gerçekten dünyada muadili olmayan formülasyon olarak, özellikle kullanılan ürünün formülasyonu olarak muadili olmayan bir program kullanıyoruz. Burada Milk Thistle olarak kullandığımız ürünün içinde aynı zamanda deve dikeni yanında kara hindiba var ve formül olarak muadili yok. Aynı zamanda kaynak olarak da organik bitkisel tek ürün bu anlamda. Bağırsaklarımız için de probiyotik olarak Balance Vit-In diye içinde 6 milyar bağırsaklardaki en önemli yararlı bakterilerden var. Ayrıca mide asitinden etkilenmiyorlar. Bunun yanında prebiyotik olarak da bu faydalı mikroorganizmanın, bakterinin en çok sevdiği besini içeren, yani inülini içeren bir fiber powder diye prebiyotiğimiz var. Gün içinde bir de bundan kullanıyoruz. Aslında böylece bağırsak iç duvarımızı onarmaya çalışıyoruz. Bunun yanında tabii ki iç duvarı onarmak için gerekli az önce söylediğim vitaminlerimizi de yine doğru beslenme destek ürünlerimizden alıyoruz. Bu 21 günlük program sonrasında bir yandan toksinler atılınca metabolizma hızlanıyor ve vücut yağ yakmaya başlıyor. Ve güzel haber, yağdan kilo veriliyor kas kaybedilmeden. Bunun yanında bağırsak mikrobiyotası dengesine kavuştuğu, bağırsak iç duvarı onarılmaya başlandığı için bağırsakta sentezlenen hormonlar, ki bunların içinde serotonin çok önemli <laughs> biliyorsunuz, ve mesela tokluk hormonu ve birçok vitamin yeniden sentezlenmeye başlıyor. Dolayısıyla da uyku halimizde düzelme, stres katsayımızda azalmalar meydana geliyor, iyileşmeler meydana geliyor. Yine bu 21 günlük program içinde bize bir tabak formülüyle Akdeniz diyeti tavsiye edilerek bizim doğru bir beslenme alışkanlığına yönelmemiz sağlanıyor açıkçası. Ve gerçekten de bu alışkanlık zaten 21 gün olması nedeni o, hani bilinçaltının bunu kabul edebilmesi için oturuyor arkadaşlar. Ve böylece doğru beslenme alışkanlığı hayatımıza girmiş oluyor. Yine bu programda fiziksel aktiviteye yönlendiriliyoruz. En az bir yarım saat yürüyüş yapabilmek en az tavsiye ediliyor ve tabii ki bol iyi bir su içmek tavsiye ediliyor. Bunun yanında Bu programın yanında alamadığımız, besinlerden alamadığımız vitamin ve minerallerimizi de bizler dünyadaki tek organik bitkisel marka olan, ki bir eczacı olarak bu benim için çok önemli, eczacı biyokimyacı olarak tek marka olan Nutriway'i kullanıyoruz. Nutriway'in vitamin ve minerallerini kullanıyoruz. Böylece aynı zamanda vücudumuza almayı engelleyemediğimiz toksik maddeleri de antioksidanlarımızı kullanarak bertaraf edebiliyoruz. Onlarla da mücadele etmiş, savaşmış oluyoruz. Bunların içinde işte biliyorsunuz A, C, E vitaminleri, selenyum, garlic, sarımsak, omega 3 çok çok önemli. Bunları alarak kontrol edemediğimiz toksikten de uzaklaşıyoruz. Bir diğer taraftan evimizde kullandıklarımızla aldığımız toksik yüklerden arınabilmek, uzaklaşabilmek için de yine dünyada organik bitkisel tek marka olan Amway'in ev temizlik ürünlerini kullanıyoruz. Kozmetiklerini kullanıyoruz. Kişisel bakım ürünlerini kullanıyoruz. Cilt bakım ürünlerini kullanıyoruz. Böylece hem kendimiz toksik yük almıyoruz bu ürünleri kullanarak, hem de çevreye zararlı maddeler de atmıyoruz. Bu arada şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Genelde hani kaliteli ürünün belli bir ederi olur, belli bir maliyeti olur. Doğrudur da olması gerekir çünkü. Bizim ürünlerimiz gerek Nutriway'ler olsun, gerek Amway Home ve Amway Kozmetikleri Artistry bölümleri olsun, gerek biraz sonra söyleyeceğim eSpring denen su arıtma cihazımız olsun, muadillerine göre, muadil bile olamayacak aslında, piyasadaki karşıtlarına göre çok daha uygun fiyatlara alınabiliyor. Mantığı da çok basit çünkü doğrudan üreticiden geliyor. Aracı maliyeti yok, mağaza maliyeti yok, reklam maliyeti yok. Hakikaten çok uygun fiyatlara alabiliyoruz. Hatta bir örnek yapmak isterim size. Artistry'de çok top bir ürün var, ikili ürün. Bunun muadil olan piyasa ürünü 160 bin liraymış arkadaşlar. Biz 10 bin lira civarında bir rakama ve taksitlendirerek aynı rakama faiz ödemeden taksitlendirerek bu ürünü alabiliyoruz. İsteyen arkadaşlarımız alabiliyor. Yine çok doğru bir su veren su arıtma cihazımızı kullanıyoruz. eSpring'i. eSpring Dünyada teknolojik anlamda baktığınızda hakikaten aldığı patentlerle beraber muadili olmayan taşınabilir bir su arıtma cihazı, nanoteknoloji içeriyor. 140'tan fazla kirleteni tutuyor. Klor ve radon tutan dünyadaki tek su arıtma cihazı. Faydalı mineralleri içinde bırakıyor. Mikropları neredeyse %100'e yakın öldürüyor. Ve bize alkali yaşayan bir su veriyor. Ve geçenlerde bir bilgi geldi, çok şaşırdım. Dediğim gibi eSpring'in muadili bile olamayacak bir su arıtma cihazının 45 bin liraya satıldığını öğrendim arkadaşlar. Evet, özetle şunu söyleyebilirim. Vücudumuza giden toksik yükü azaltmak, vücudumuzda alamadığımız vitamin mineralleri doğru kaynaklardan alabilmek ve doğru suyu içebilmek ve body cleansing programıyla doğru beslenme alışkanlıklarına, fiziksel aktivite, bol su içme alışkanlıklarına ulaşmak gerçekten bizim sürdürülebilir sağlıkta çok büyük desteğimiz ve yardımcımız oluyor arkadaşlar. O anlamda eğer bugüne kadar Amway ürünlerini kullanmadıysanız, bu konuda bir bilginiz yok ise size bu videoyu ileten arkadaşımızdan bilgileri tamamlayabilirsiniz ve hiçbir mecburiyet karşısında kalmadan, hiçbir yükümlülük karşısında kalmadan, hiçbir ücret ödemeden çok basit bir dakikada kendi alışveriş sayfanızı açıp bu ürünleri bizler gibi daha uygun fiyata kullanabilirsiniz. Hem de kendinizin, ailenizin, çocuğunuzun ve doğanın sağlığına dokunmadan, zarar vermeden bunu yapabilirsiniz. Onun için bu anlamda sizi gerçekten bir eczacı, biyokimyacı olarak çok teşvik ederim. İçtenlikle teşvik ederim bu ürünleri kullanmanızı. Ve ürünleri kullanmaya başlarken de ilk body cleansing ile başlamanızı yürekten tavsiye ediyorum. Aynı şekilde üye olup da henüz body cleansing programını kullanmamış arkadaşımız varsa lütfen ama lütfen ama lütfen bir iyilik yapın kendinize ve ilk fırsatta bu programı getirtip detoksunuzu yapın ve sürdürülebilir sağlıkta yolculuğa başlayın. Hepinize sevgiler, selamlar. Sürdürülebilir sağlık içinde mutlu, huzurlu nice günler yaşamanızı diliyorum. Hoşça kalın.